Evet sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Aynı anda hem YouTube'da hem de Kick'teyiz. Canlı yayında iki taraftan da bizi destekleyebilir, izleyebilir. Sorularınız varsa oralardan sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Futbolda son gelişmeler, hafta sonu oynanan maçlar, dediğim gibi maçlarla ilgili değerlendirmeler, sizlerin yorumları, sorularınız olursa üzerine konuşacağız. Her hafta olduğu gibi bana Yağız eşlik edecek ve sevgili Kadir eşlik edecek. İki güzel dostumu da şimdi yayına alacağım. Sizler de şöyle bir gelin, toplanın, yerinizi alın. Ben bu hafta konuşacak çok şey bulamıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü Diego Simeone'nin Atletico Madrid takımını izledim, Getafe maçını. Yoruldum lan izlerken. Atletico Madrid'i izlerken yoruldum. Yemin ederim var ya.
Sen niye giriyorsun o toplara?
Getafe'ye helal olsun. Oğlum bir de oynadım ben o maça. 1.5 üst oynadım abi.
He,
Tamam bak böyle bir giriş yapacağım bugün. Ya 1.5 üst oynadım ya. Ulan maç 0-0 ve Atletico'yu bir görmen lazım. Böyle bir şey yok. Sanırsın şey yani dünyanın en kötü takımı, hiç elinde oyuncu yok, geriye yaslanıyor, tamam mı? <laughs> Hiçbir şey de yapamıyor. Abi bak Atletico penaltıdan gol attı. Maç 1-0 oldu. Dakika böyle 72 mi ne yani o civar bir şeylerde, 67 ya da 70. Oğlum dedim olur mu olur lan, bir gol bir goldür dedim ama bu pislikler dedim kesin yatacak. Hayatta dedim şimdi var ya Simeone adamları ileri de çıkarmaz. Gol de yemez şerefsizler dedim. Kesin benim kupon yattı. Abi ondan sonra var ya Flash Score'dan da şeyi takip ediyorum yana. Maçı kapattım, sinirlendim. Dedim kesin gol olmayacak. Yatacak bunlar dedim. Abi 3-5 dakika geçmedi. 85. dakika mıydı? 84 mü neydi abi? Tam da hatırlamıyorum. Yalan söylemeyeyim.
88.
Kırmızı kart gördü. Abi Atletico 88'de mi?
88'de gördüm.
Aynen. Kırmızı kart gördü, tamam mı?
Hmm.
Abi lan pozisyona bakayım dedim. Yandan maçı açtım, alt sekmedeydi. Açtım, pozisyon izledim. Herifler bir uzun top kullandı. Bir 1-1 yaptı mı? Tabii benim kupon gelince keyfim yerine geldi. İyice sinirlendim Atletico'ya. O kadar kötü bir oyun oynuyor ki delirdim böyle. Kapattım la Kadir, tamam mı? Kapattım. 10 dakika sonra bir baktım 2-1 yenmiş Getafe. Abi var ya, içimin yağları eridi. Yemin ederim içimin yağları eridi yani. Abi kanser ettiler beni ya.
2-1. 4 dakika sonra bir daha atmış.
Aynen 2-1 yendiler. Ama abi harbiden kanser ettiler lan. Yemin ederim ya futbol izlerken yoruldum ya. Uzun zamandır ben bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum yani. Abi oyuna giren adamlar falan da böyle şey falan hani yani. Kareska çıkıyor, Griezmann giriyor falan ya. Hayvan gibi herifler yani. Ulan bu herifleri nasıl bu kadar kötü oynatabiliyorsun ya?
Ama her zamanki hali değil miydi Atletico'nun genelde?
Oğlum tamam her zamanki hali. Haklısın, ben uzun zamandır izlemiyordum işte. Demek ki öyle daha mutluymuşum, onu fark ettim yani.
Hmm. <laughs>
Geri zekalı gibi nereden gittim o maçı izledim ya.
İşte o yüzden dedim niye girdin o toplara diye.
Lan ne bileyim başka maç yoktu o an, ona daldım öyle. Ona dalınca öyle kaldık yani, yapacak bir şey yok.
Doğru.
Evet, geriye düşünce takım tereddüt ettiniz mi?
Ben şahsen tereddüt etmedim. Yani maçı çevirebileceğini düşündüm ama oynanan futboldan memnun olarak bunu kendime söylemedim.
Hı.
Yani iyi ayaklarımız olduğundan dolayı Alanyaspor'un da çok çok etkili oyuncuların olmamasından, Alanyaspor'un da çok hücumu düşünerek eskisi gibi önüne basıp işte daha çok, yani yine üçlü başladı, daha çok beşli oynadı ama daha çok üçlü oynayıp önde orta sahasını yoğunlaştırıp oynayacağını düşündüm ama biraz daha defansif oynadı. Kontra atakla çıkmaya çalıştı ki Galatasaray'a karşı bu normaldi ama eskisi gibi tarzda oynasaydı, yani Sami Hoca'nın Kasımpaşa oynattığı oyunla bu Alanya oynattığı futbolcular arasında fark olduğu için belki de öyleydi bilmiyorum ama fark vardı. Yeterince Alanya'da elindeki futbolculardan dolayı belki de oyunu 1-0'dan sonra domine etmeye çalışmadı açıkçası. O yüzden Galatasaray'ın geri döneceğine olan inancım biraz bende vardı. Ama oynanan futboldan memnun musun dersen Galatasaray'ın değilim tabii ki. İlk etapta bunu söyleyeyim.
Eyvallah, sağ olasın. Kadir sen ne dersin? Ekstra bir şey var mı?
Ama ben o kadar sildim ki maçı yok yani. Ben konuşacak bir şey yok.
Ah la.
<laughs> Çok bayık izlediğim bir maçtı yani. Klasik haftalardır konuştuğumuz şeyler zaten. Yani.
Aynen, genel olarak zaten aynı sorunlar baş gösteriyor, devam ediyor, görüyoruz.
Aynen.
Çok bir değişiklik yok ama şeyin önemli olduğunu her zaman söylüyoruz abi. Yani şampiyonluk yolunda takım bazen teklese de gerçekten iyi durumda olmasa da böyle maçları almak önemli. Böyle maçları nasıl alıyorsunuz ama? Ufuk'un da yazdığı gibi abi. Osimhen gibi topçunuz, çabalayan topçularınız olursa bir şekilde alıyorsunuz aslında abi. Şampiyon olursanız bunda Osimhen'in payı çok büyük olacak demiş.
Aynen öyle.
Bu aşikar zaten, çok net görünüyor abi ya. Aynen öyle.
Valla bizim ilk dörtte oyun olmamız bile Osimhen'in payıyla ya.
Ama
İlk dörtte bile olamayabilirdik.
tabii. Ama işte şunu unutmamamız lazım yani.
<laughs> Osimhen olmasaydı.
Bu yüzden bu adamlar büyük oyuncu. İki maçlık gaza getirilen topçular gibi değil.
Aynen.
Yani biz bu ülkede şeyi çok seviyoruz biliyorsunuz, hep yapıyoruz. Yani bütün Türk toplumu olarak yorumluyorum bu arada. Hani iki maç bir oyuncunun iyi oynadığını gördüğümüz zaman hemen gaza gelip en iyi oyuncu, en iyi oyuncu. Abi öyle olmuyor işte yani. İyi oyuncu hep iyidir abi.
Evet.
Formu düşük olduğunda bile varlığını hissettirir derler ya. Yani biraz ondan bahsediyorum abi yani. Benim için iyi oyuncu öyle bir oyuncudur. Gerçekten de Osimhen de varlığını gösteriyor. Neden 100 milyonluk topçu? İşte bu yüzden 100 milyonluk topçu abi. Herife top gitmiyor, ona rağmen bir şekilde atıyor yani. Demek ki top götürebilsek daha farklı şeyler olacak işte.
Böyle Osimhen gibi topçuların olmayınca Galatasaray, yani şimdi Icardi olmasaydı ne olurdu? Şampiyon olabilir miydi? Olamazdı. Geriye gitsen Beşiktaş'ta bir zamanlar Mario Gomez olmasaydı işte Beşiktaş o şaşalı günleri yapabilir mi?
Tabii abi.
Yapamazdı. Tabii bu tür oyuncuları alıp da şampiyon oluyorsun.
Aynen öyle, katılıyorum abi.
Büyük takım olmanın avantajı bu. Ha şu anda Osimhen dışında diğer oynayanların performansında düşüklük var. Asıl Galatasaray'ın sorunu bu işte.
Abi koskoca mesela bir Barış Alper sorunu var abi orada.
Yani kendine
Böyle taş gibi duruyor yani.
aynen.
Biz ekrandan görmekten yorulduk. Okan hocam orada nasıl görmüyor? Yani bir tane mi oynatacak adam yok ya yerine gerçekten. Bir tane mi yok ya?
Aa, olur mu?
La
Asist yaptı. Golün katkısı onda.
abi işte futbolda o kadar salakça yorumlamamak lazım yani.
Aa.
750 bin tane topu ezdi.
Evet.
Gitti bir tane topa burnuyla vurdu diye bana iyi topçu olmuyor abi yani işte. Hep anlatıyoruz bunu. Allah'ım vallahi kafayı yersin ya. Artık Barış Alper'in aynen ben Barış Alper'in şeyini bezdim Yağız.
Okan Hoca bile şey yaptı yani. Oynatıyor ama yani
Sözünü kestim. O topu ezip ondan sonra bir baygın böyle üzgün suratı var ya.
evet.
Ekranda onu görmekten yoruldum. Harbiden yoruldum yani.
Ya işte büyük futbolcu olmanın konusu bu işte. Osimhen'den öyle bir davranış bekleyemezsin. Gider o topu alır. Lemina da öyle. Mesela Lemina ilk yarı evet iyi değildi. Sarı kartı vardı çıktı ama abi o hırsı görebiliyorsun Lemina'da.
Tabii.
Oynama hırsını. İyi oynamaya çalışıyordu. Evet kötüydü ilk yarı. Ama bunda Okan Hoca'nın sahaya dizilişinin de payı var. Ya şimdi Lemina dikkat ettiyseniz ilk yarı Galatasaray sürekli üçlüye kayıyordu. Lemina stoperin arasına giriyordu. Yani sen ne oynat? Dörtlü başlıyorsun dizilimin, üçlüye kayıp duruyorsun. Frankowski ve Eren Elmalı'yı çıkarmaya çalışıyorsun. Barış ve Sara'yı içeri sokmaya çalışıyorsun. Tamam, mantık olarak güzel ama bu sefer Lemina 6 numara oynamaya çalışıyor. Hem üçlüye dönmeye çalışıyor. Torreira orta sahada topu tutamıyor. Onun işi o değil ki. Adam alıştığı pozisyon 6 numara. Sen Torreira'dan Busquets yaratmaya çalışıyorsun orada yani. Olmuyor. Hem 6'nın 8'inin arasında veya onun arasında bir şey oynatmaya çalışıyorsun Torreira'ya.
Abi bak çok güzel bir şey dedim bilmiyorum.
Çok çok saçma bir şey.
Bana katılır mısınız bilmiyorum ama Torreira ilk İtalya'dan Arsenal'e gittiği zamanı hatırlıyor musunuz? Arsenal'de niye tutunamadı abi mesela sence?
Ben Arsenal'deki oyununu pek izleyemedim doğrusu açık söyleyeyim.
Ben izledim, ben hatırladığım için söylüyorum. Yani kişisel fikrim bilmiyorum. Kadir dediğim gibi katılır mısınız bana ama tempolu ve pasa odaklı o kadar yüksek tempoyla zaten işte bir Busquets dedin ya, aslında işin kritik noktası biraz benim için o yani. Öyle bir oyunu oynamadığı için, daha doğrusu oynayamadığı için özellikle o zaman için söylüyorum. O temponun altında ezildiğini düşünüyorum ben zaten. Bunu Premier Lig için konuşuyorum tabii ki, Arsenal için konuşuyorum. Çünkü oraya gittiği zaman da belirli bir sükseyle gitti abi yani. Arsenal'e gidiyorsun sonuçta, herhangi bir yere gitmiyorsun. Ama bizde son 2 yıla baktığımızda dediğin gibi kendi öznel bir alanını yarattı ve orada oyununu oynuyordu.
Premier Lig'in en büyük kulüpleri.
6 numara civarı kendi bildiğini oynuyordu. Rahattı yani, konfor alanı vardı. Şimdi oradan çıkmak da onu afallatıyor ister istemez.
Ve fazla sorumluluk yüklüyorsun. Öyle bir kapasitesi olmayan bir oyuncuya. <laughs> Yani Hani yapabilir misin diye bakıyorsun. Hani bir iki maç belki bir potansiyel görürüz diyorsun ama yok abi. Yani orta sahada tutup oyun kurabilecek, pas trafiği sağlayacak, bağlantı kuracak bir adam değil Torreira. Böyle bir profili yok onun. Sen niye böyle kullanmaya çalışıyorsun? Yapabiliyorsan bunu Lemine'ye yaptır. O ondan daha iyi yapar muhtemelen bence.
Ben katılıyorum zaten. Benim düşüncem de öyle. Ya yok zaten şu an Okan Hoca afallamış durumda abi.
İkisini de oynatmaya çalışıyorsun.
Yani hala açıklamaları bile fiyasko bence bu arada yani. Teknik açıklamaları da fiyasko. Bence mental olarak Okan Hoca da çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum şu anda yani.
Evet.
Muhtemelen o baskıdan o şeyden o da yıpranmış belli ki.
Oyuncular resmen beni dinlemiyor diyor ya. Diyor ki Abdülkerim devamlı uzun paslar atıyor ya.
Hı.
Bunu yapmamız lazım. Daha yerden oynamamız lazım. Bunun için kaç maçtır bunu söylüyor ama oyuncular sürekli inatla, çünkü ortadan aşamıyorsun. Kanatlara yayamıyorsun oyunu. Ne olacak? Torreira'yı kullanamıyorsun. Yapamıyor adam. Uzun pas atmaya çalışıyorsun. Yani bir şey Abdülkerim'e de bir şey diyemiyorsun ki abi. Yok yani şeyde
Ya oyuncu da olmayan potansiyeli isteyemezsin abi.
yani Abdülkerim'den top alacak adam gelmiyor. Güvenip de atamıyor. Çünkü markajlı hepsi.
En son Sara geldi ya işte abi, adamlar rahatladı biraz, hatırlıyorsunuzdur.
Boşa kaçamıyor. Ha, aynen.
Bilmiyorum ama yani bariz aksayan şeyler var. Burada önemli olan Galatasaray açısından söylüyorum yani önemli olan şeydi abi. Kötü de oynasan 3 puanı almaktı. Aldı abi yani öyle ya da böyle.
Tabii.
Bu hafta bayağı maç izleyebildim ben yani, fırsat oldu. Real de şey abi yani anlık bir gazla aslında senin biraz önce Galatasaray'a dediğin olay gibi yani oyuncu kalitesinden dolayı güveniyoruz. Yani hala Real'de bir sistem yok abi. Ben iddia ediyorum Real'de bir sistem falan yok bence.
İkinci gol zaten 1300 Junior <laughs> tek başına şey gibi oynuyor.
Tabii. <laughs> Adam
Pro Clubs'ta tek başına top oynarsın ya, o şekilde takıldı yani.
aynen şeyde amatörde. Aynen böyle amatörde açıp oynar gibi oynadı herif yani.
Aynen aynen.
Tamamen işte oyuncu özelinde galibiyet alıyor. Yani bir sistemi yok takımın. Bunun da ceremesini çekiyor yani. Maç uzun bir süre kopartamadılar abi. 2-1 2-1 gitti yani. Bence Ancelotti bu sene son senesi abi. Ancelotti biter burada.
Bence devam eder. Şampiyonlar Ligi'ne bakar abi.
Eder mi? Harbi mi diyoruz?
Şampiyonlar Ligi devam ediyor. Ligde liderliği şeyle paylaşıyor işte.
Aynen.
Devam ediyor. Yani Ancelotti ha ikisinde de başarısız olursa anca o zaman gider.
Bilmiyorum abi.
Hem ligi alamaz hem Şampiyonlar Ligi'ni alamaz ya da finale çıkamaz diyeyim. Öyle bir şey olursa o zaman onun dışında gideceğini zannetmiyorum ben.
Şenol Hoca'nın da görevden ayrıldığını unutmayalım yani.
Evet ama Trabzon'dan yine ayrılmayacakmış diye duydum. Sportif direktörlük falan gibi bir şey.
Yani daha mantıklı belki.
Allah Allah, ben onu kaçırmışım bak. Ne zaman oldu olay ya?
Evet.
<coughs> Bugün.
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 Taze mi? Yok.
Hı hı.
Bugün haber bakmadım.
Aynen.
Bugün oldu. Hayırlısı olsun. Fatih Tekke gelecek diyorlar. Muhtemelen gelecek.
Abi bir de ben orada şeyi de anlamadım. Yönetimde acaba bir Arda Turan konuşması mı döndü acaba da? Arda Turan'ı istemiyoruz diye hashtag açtı Trabzonlular mesela.
Vardı evet. Öyle haberler çıktı, ben duydum.
<clears throat> Yani dün gördünüz mü bilmiyorum ama dün geceden itibaren Arda Turan'ı istemiyoruz diye bayağı bir Twitter'da hashtag açıldığını gördüm. Fatih Tekke evine falan diye yazmışlar. Ya Fatih Hoca zaten, Kadir de hatırlar zaten. Üçümüz de burada sezon başı demiştik yani hiç atraksiyona gitmeye gerek yok. Getir Fatih Tekke'yi abi, yapılan güzel güzel devam et. Keşke yapsalardı yani.
Türkiye Ligi'ni boş verin arkadaşlar. Premier Lig izleyin.
Yani.
Hatasıyla da Premier Lig, hatasızsa da Premier Lig. Yani hakemlerin çıkıp maçtan sonra özür dilediği bir ligden bahsediyor. <laughs> Hem de bariz bir hataydı. Düşünsene, rezillik de o da yani.
Ama niye çok iyi lan işte.
Ama en azından kabul ediliyor değil mi? Belli bir hata yapılmış ve bunu kabul eden bir kurum var abi.
<coughs> Tabii.
Sonrasında hata yaptılar mı? Yine yaptılar bu hata.
Ya yine yapıyorlar abi.
<laughs> Yapmayı <laughs> hep yapacaklar. Yani hakem abi yani anlık canlı olarak takip etmeye çalıştığım bir şeyi ne kadar net görebilirsin ki? İşte Fransa'sı için de konuşabiliriz. Geçen Meksika Kadın Ligi gördüm. Abi bir kamera açıları var. Yani absürt bir gol atılmış işte. Saçma sapan kamera açılarından gösteriyorlar.
Akıllara zarar değil mi?
Kameralar dehşet şekilde bir kaliteli. Abi Meksika Kadın Ligi bunu sağlıyorsa sen nasıl Türkiye'de bunu sağlayamıyorsun ya?
Bir
Hani yani
Daha kötüsünü söyleyeyim.
pozisyonda 2, 3, en fazla 3 çeşit açısı oluyor.
o
Hakem onunla karar vermeye çalışıyor.
aynen.
Zaten çoğu pozisyonda VAR'a gitmiyor.
Şeyi düşünün. Eren Elmalı'nın dışarıdan açtığı orta ve devamında yediğimiz gol işte.
He.
Çizgi halinde göremedik abi biz onu asla. Tepeden kuş bakışı göremedik. Hani dünya kadar kamera açım var vesaire konuşuyorsun vesaire de.
Bir de diyor ya 36 açıdan çekiyoruz bilmem ne. Hani biz niye görmüyoruz lan onları?
Biz görmüyoruz abi. Asla. Hep tribün çekiminden falan görüyoruz biz.
Şeyin Koray Günter'in açısı. Bir açıda bakıyorsun ki mümkün değil eliyle dokunmamış diyorsun. İki tane açısı var.
Aynen.
Öbüründen bakıyorsun %100 penaltı diyorsun.
Tabii.
Abi niye 3-4 tane daha açı senin zaten?
İşin oğlum bak işin daha kötüsünü söyleyeceğim.
Ya
Daha kötüsü şu. Biz bunları maç esnasında bize gösteremeyecek kadar aciz bir rejiniz varsa biz nasıl bunları sosyal medyada sonra görüyoruz? Kim servis ediyor oğlum bunları?
bir de şeyi düşünün hani hakemliği o yüzden diyorum çok zor. Hakem bunu canlı görmek zorunda arkadaşlar.
Tabii.
Ve devamında bunu yorum yapabilmesi gerekiyor o an. İşte şeyin Ahmet'in de dediği gibi 180 nabızlı. Çünkü oyuncular kadar hakemler de koşuyor 90 dakika boyunca.
Tabii abi yani kolay iş değil yani.
Takip etmek zorunda, sürekli olayları yakalayabilmek zorunda, yardımcıları vesaire herkesin oyunun içinde olması gerekiyor. Yani işte açısının kapanmaması gerekiyor vesaire, anladın mı?
Aynen.
Önünde bir o an oyuncu yorulmuş, durmuş olabilir falan, hani anladın mı? Bunlar olabilecek şeyler. Fakat Premier Lig'de ne oluyor abi?
VAR'daki hakem o dediğimiz 36 açının tamamını izleyebildiği için ona göre yorumluyor, ona göre çağırıyor ve 30, 36 açının tamamını da orta hakeme de izletiyor.
Tabii. Bir kere de biz rahat izleyek diyeceğim de ne Fener'ine ne Beşiktaş'ına ne Galatasaray'ına, İlla milli takım da dahil ya.
İyi.
Burnumuzdan getiriyorlar ya. Bu bizim alnımıza yazılmış kader aga yani.
Bayağı ya.
Başka bir açıklaması yok ya.
Abi işte o kültürü oluşturamadık. Avrupa'da oynama kültürünü bir türlü en yakın Galatasaray'dı. Son birkaç yıldır Galatasaray'da bitik vaziyette o konuda.
Bitik abi yani. Bakma yani. Ya bak ciddi anlamda şey söylüyorum.
Avrupa'da oynama kültürü oluşturamadık.
Yani şöyle bir <coughs> özellikle 3 büyükler üzerinden yorumlayacağım. Hani Galatasaray'ın 96 ve 2005 arası özellikle o aralığında gayet güzel bir oraları oturtup oynadığı, hatta yeri geldiğinde domine ettiği maçlar ki UEFA Kupası aldı zaten. Ora var. Fenerbahçe'nin özellikle 2005 sonrası bu David'li meşhur kadrosunu hatırlıyoruz. Yani Zico'lu 2007'ler 2008'ler
2007 falan.
Aynen.
gerçekten çok güzel futbol oynatıyordu. Beşiktaş'ın yine Mario Gomez'li şey dönemi 2016 mıydı abi, 17 miydi? O aralar.
Evet.
Evet.
Yani iyi işler yaptığını düşündüğümüz aralar. Fikret Orman Başkan'dı hatta. Hatta paraların mevzusu olmuştu ertesi sene, hatırlarsınız. O aralar abi bunun dışında uzun soluklu bir şey yok değil mi?
Şenol Güneş.
Başka bir şey yok düşünüyorum yani. Hani yok yani. Bizim oraya daha çok alışmamız lazım. Şimdi milli takım kısmına geliyoruz dediğin gibi. Abi 2002 Dünya Kupası güzel. 2008'de işte Avrupa Şampiyonası. O da güzel. Ondan sonra ara fiyasko. Hiçbir şey yok. Bu sene işte 2024'te Montella hocamla bir şeyler yaptık. Ama bilemiyorum abi yani işte. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Tekrarını izleyen arkadaşlar da eminim olur. Sorularınız olursa bekleriz. Haftaya görüşürüz. Çarşamba günü aklımdaki filmler programımız var. Detaylar için sosyal medya hesabımızdan sevgili Ufuk paylaşımlarını yapıyor. Şimdilik bizden bu kadar. Yağız'ım, Kadir'im ağzınıza sağlık, elinize sağlık.
Eyvallah.
Ufuk ellerine sağlık abi senin de. Bize destek olan güzel dostlarımız maddi manevi. Sizlere de tekrardan teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Güzel geceler diliyorum. İyi bir hafta diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.